Selamlar efendim. Üçüncü videodan devam. 1234 çok aritmetik bir sıralamamız var. Videoda özellikle böyle entel konuşmaya çalışıyorum da. <laughs> Gerçek hayatta tabii ki böyle değilim. Aslında hepimiz sosyal medyalarda, çektiğimiz videolarda, paylaştığımız storylerde kendi dünyamızdan bir kısım paylaşıyoruz ve sadece insanların bu kısmı görmesini, bu kısma hakim olmasını istediğimiz bir kısım bu. Tamam. Rokumu bozmak için at mı feda ediyorsun hocam? Yanlış kişi yapıyorsun bunu. Yani kastım şu. Gel reis. Tak diye vururum yani. Hiç acımam. Hiç acımam. Tak diye vururum veziri. O atın geri dönüşünü alamazsın benden. İzin vermiyorum. Boş bir hamle yaptığımda şunu da patlatacağım. Şunu şöyle geri göndereyim. Şunu da vurursan şu veziri koyacağım önüne. Yani sosyal medyada aslında kendimize ait olmayan kimlikler inşa ediyoruz. Peki tabii. Artık gelemeyeceksin buraya. Hiç, hayatımda hiç yani şu anda konuştuğum kadar böyle kelimelere dikkat eden entel biri olarak konuşmadım. Bu ne yapıyor lan bu? Şaplığa çekerim bunu şimdi. Ha, bak mesela gerçek hayatta böyle konuşuyor. <laughs> He? Ya hocam işine gücüne bak ya. Hadi. Azım bağırırken çıldırtma insanı. De git hadi. Manyak mısınız nesiniz ya? Şapullah çekerim vallahi. Görmez belki onu da. Normalde görmesi beklenir ama düşük elo. Düşük eloya da LoL'den alıştım hep. Aurelion Sol TR ikincisiyim bu arada arkadaşlar. 550K Asol'um var. Bayağı severim. Yani Asol main'im yani zaten o tipim de. Bayağı severim dememe gerek yok herhalde. 300K şokam var. 200-300 arası Warwick var. Biraz da Malphite oynuyorum. Böyle tam <laughs> kolsuz çarları. <laughs> Doğru. Yalan değil. Yani inkar etmeye gerek yok. Hocam senin derdin ne ya? Ben şunu şöyle çekeyim. Şunu da şu şahımı şöyle bir rahatlatayım ben ya. İşinize gücünüze bakın hadi. Naş.
Gel hocam. Gelmezsen vuracağım çünkü. Aa, yerim ki. Şuradan şah çektiririm onu. Neyse en azından vezir orada koruyor. Orayı koruyor. Uhu, öyle mi diyorsun? Gel. Aa, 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 aa. O atın geri dönüşünü aldı ya reis. Bir hata yaptık. Neyse hocam beni celallendirdin. Tebrik ediyorum seni. Kötü şeyler yapacağım sana. Ve güzel kısmı ne? Bunu tehdit etmeye devam edemeyeceksin. Ben böyle çektiğim anda. Güzel. Yiyecek. Yiyeceğim. Yemez. Bunu yemek zorunda. Yerim. Yerse yerim. Ha ha ha. Ben şimdi vuracağım buna. Gerizekalı. Abi cidden bu insanlar bir enteresan ya. Hele kıçıma bak hele. Vezir mi çıkaracaksın lan orada? Abulu bulu. Hadi hocam hadi. Biraz <laughs> adama hakaret ettim. Ya adama hakaret ettim lan ben. <laughs> Açacağım, şah çekeceğim. Seni de orada yem edeceğim diyorsun. Olmaz hocam. Olmaz. Olmaz. Gerek de yok. İşimize gücümüze bakalım. Vurayım mı? Vurdum baba. Maalesef. Süper. Gel hocam. Şu mat bu arada da. Şu var. Yer, yerim. Şuraya gelemez yerim. Güzel. Burada mat çıkaramaz ya o zaman. Hocam öyle bir dünya yok. Maalesef. Artık orayı korumama da gerek kalmadı. Gel bakalım. Boş yerde vermiş oldum. Yani. Buradan çıkmaz ya. Good game diyebiliriz hocam. Eline sağlık. Ne diyordum ben? Bir felsefi konuşma tartışma içerisinde. Evet. Sosyal medyada hepimiz birer kimlik oluşturuyoruz. Çok doğru. Yani güzellikse güzellik. Ne bileyim. Sporsa spor. Bir sürü şey var böyle. Odak noktamız diyelim. Bir daha şah çek. Sağa kaçayım. Aha mat mı oluyor diye atımla şey yapayım seni. <laughs> He, o at oradan çekmeye çalışırsan hocam ben burayı açarım. Kusura bakma. Ben o at orada babamın hayrına tutmuyorum. Babamın hayrına tutuyormuş. Güzel abi. Süper.
Cani Meryem çeşmene. Bırakacak mısın? Güzel. Severiz. Bu matları yapmaya bayılıyorum ya. Böyle bir şey yapayım mı? Tüm oyunları bu matla bitireyim. Şöyle gireyim. At kaleye yaklaşacak çünkü. Johnny Meryem çeşmene. That was a good game hocam. Eline sağlık. Videoların süresi direkt giderek kısalıyor ama ya şu an, ya para kazanmak için çekmediğim için kısa olmasının benim için bir beisi yok. Ama acaba izlenme etki eder mi diye düşünüyorum. Bana ne? Neyse. Şimdiden bunu düşünmeye gerek yok hocam. Hayır olsun. Evet. Kimlikler. Hepimiz aslında sadece sosyal medya için değil, gerçek hayatta da insanların bizle alakalı ilk izlenimleri için oluşturmaya çalıştığımız bir kimlik var. Pek tabii bu garip bir şey değil yani. Sosyal varlıklarız. Bu bir suç ya da bir dolandırıcılık değil. Sosyolojik bir çarpıtma değil yani. Doğru. Kimlikler oluşturduğumuz doğru. Bazılarımız daha Müslüman görünür. Bazılarımız daha inançsız görünebilir. Bazılarımız daha kaslı görünür. Bazılarımız daha güçlü görünür. Enteresan olan, trajik olan kısım şudur. Mesela dışarıya çok güçlü görünmek isteyen insanlar aslında hep zayıf insanlardır. Zayıflıkları belli olmasın, onların üzerine gidilmesin diye güçlü görünmeye çalışırlar. Güçlü insanlar güçlü insanlardır, o ayrı. Ama kendini güçlü göstermeye çalışan insanların içinde hep bir zayıflık vardır. Benim gözlemim bu şekilde en azından. 21 yıllık hayat tecrübem daha çok uzun olmasa da bu şekilde. Acaba ben insanların gözünde nasıl bir kimlik oluşturuyorum diye bir düşüneceğim. Siz de düşünün. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.